Merhaba çocuklar. Söz verdiğim gibi sizlere nim oyunu anlatacağım. Çok eğlenceli bir oyun. Ee, iki kişiye ihtiyacınız var bu oyun için. Ve dışarıdan bir malzeme almanıza gerek yok. Evde bulunan malzemelerle çok rahat bu oyunu oynayabilirsiniz. Bir kağıt kalem olabilir, çizerek oynayabilirsiniz. Ya da e, kürdan, sayma çubuğu, sayma fasulyesi, evde bulunan fasulye olur, nohut olur, boncuk olur, misket olur. Bu bütün malzemeler bu oyunu oynamamız için bize yeterli. E, malzemeye siz karar verin. Bunun için on altı tane taşa ihtiyacımız var. Ben şu şekilde on altı tane kürdanla bu oyunu size göstereceğim. Ama anlatmak için çizerek göstereceğim öncelikle. on altı tane taşı yerleştirmeyi nasıl yapacağız? Tek sayıları hatırlıyorsunuz değil mi? bir, üç, beş, yedi diye giden tek sayılar. on altı tane taşımızı tek sayı olacak şekilde her satıra arttırarak koyuyorum. bir, üç, beş ve yedi. on altı taş gerekiyor. Ve bunu bir, üç, beş, yedi şeklinde yapıyoruz. Şuraya bir tane daha ekledik. Evet, yedi oldu şimdi. Evet çocuklar, çizdikten sonra iki kişiyle oynanıyor demiştim. Karşılıklı olarak bu çubuklardan alıyorsunuz. Üstünü çizeceğiz biz. Ama kürdanlı olsaydı alacaktık. Ee, alıyoruz. Oyuna ilk başlayacak olan kişi istediği satırdan alabilir. Oyuna ilk başlayacak olan kişiyi de taş kağıt makas yaparak e, seçebiliriz. İstediği satırdan istediği kadar alabilir. İsterse bu satırdan beşini birden alabilir. İsterse bu satırdan yedisini alabilir. Ama şu şekilde alamaz. Önce nasıl alamadığını gösterelim. Mesela ben alacağım. Oyun sırası bende. Ortadan alıp da alttaki satırı, satırı iki gruba bölemeyiz. Ya baştan alacağım ya sondan alacağım. Yani bu yanlış hareket. Ya baştan almamız lazım ya da sondan almamız gerekiyor. Bunlar doğru hareketler. Bunun haricinde evet, silgiyi düşürdük. Baştan ve sondan alıyorduk. Ortadan almıyorduk. Bunu unutmayalım. Tekrar çiziyorum hemen.
Sıra bende. Taş alacağım. İstediğim kadar alabiliyorum ama şu şekilde alamam. Bir tane buradan. Üç, iki tane buradan. Bu şekilde alamam. Sadece bir satırdan alma hakkım var. Bir sonraki el bana tekrar sıra geldiğinde farklı bir satırdan alabilirim ama e, sıra bendeyken iki satırdan aynı anda taş alamam. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ben bu oyunu eşimle beraber oynayacağım. Ali Çil. İki kişilik oynanması gerekiyor demiştik. Onu davet ediyoruz.
Tabii evde başka alternatif yoktu.
Evet, başka <laughs> alternatifimiz yok. Çünkü hepimiz kar- karantinadayız.
Merhaba.
Evet, ben mavi aldım. Sen de siyah al istersen. Önce birinciyi seçelim. Taş kağıt makas da yapabiliriz. Elimize bir taş saklayıp onu da buldurabiliriz. Taş kağıt makas yapalım mı?
Hadi. Hadi yapalım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Evet, ben kağıt yaptım. Eşim taş yaptı. Kağıt taşı kapsıyordu. Demek ki ilk sıra bende. Bu oyunun e, inceliğini de göstereceğim size. Şimdi ben buradan üç tane alıyorum.
Ben de buradan alayım.
Oradan aldı. Ben de geri kalanını aldım.
Ben de buradan alayım.
Evet. İkisini aldım.
Bu bana kaldı o zaman.
Evet. Bir tane Ali'ye kaldığı için oyunu kaybetti. Yani bir tane son çubuk kime kalırsa o oyunu kaybediyor çocuklar. Evet çocuklar. Şimdi yere oturduk ve yerde kürdanlarımızı diziyoruz. Tek sayı olarak diziyorduk. Yani bir, üç, beş ve yedi. Zaten şöyle bir üçgen görüntüsü veriyor. Üçgen formu veriyoruz. Evet. Harika. Şimdi e, biraz önceki el ben yenmiştim. Bu sefer Ali başlayacak oyuna.
Ben şu baştakini alayım bir tane.
Aldı. Çok güzel. Ben de bu üçünü aynı anda alıyorum.
Ben de şu ikisini alayım.
Evet. Çocuklar, ortadan alamam. Unutmayalım. Ya da hem buradan hem buradan alamam. Tercih yapmam gerekiyor. Bir tane aldım.
Bir tane aldım.
İki aldım.
İki aldım.
Evet, buradan oyundan kaybettiğimi anlayabiliyorum. Çünkü çocuklar, rakibe simetrik taş bırakırsanız, simetrik ne demek? Eğer iki burada var, iki de burada var. Mesela ben buradan bir tane alırsam Ali bunların ikisini alacak. Bu bir tane bana kalacak. Eğer ben buradan ikisini aldım, Ali buradan bir tane alacak. Bir tanesi bana kalacak. Yani ben her türlü kaybediyorum.
O zaman kaybedelim. Devam edelim.
Evet. Aldı ve bir tane bana kaldı. Ben kaybetmiş oldum. Durum bir bir. Şimdi de bakalım üçüncü el oynuyoruz. Kim kazanacak? Bana oy veriyorsunuz değil mi? Duyar gibiyim. <laughs> Evet, öğretmeniniz kazanacak sizin için. Sanırım sıra bende. İlk oynamak avantajdır. İki tane aldım. Evet, Ali düşünüyor şu anda. O baştakini aldı. Güzel. Bir tane aldım. Evet. İki tane aldım. Evet, oynayalım. Ali bir tane aldı. Bir tane aldım. Ve kaybetti.
Almıyorum.
<laughs> Hayır, zaten bu sana kaldı. Alıp almaman önemli değil. Evet çocuklar. Güzel bir oyundu. Tabii ki iki bir ben kazandım. Bu oyunu devam ederek sürekli oynayabilirsiniz. Ee, umarım eğlenirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.